Merhaba arkadaşlar. Bugün size OBJ 907 ile dün yapmış olduğum savaşı izletmek istiyorum. Tier 10 ve Tier 9'ların olduğu güzel bir savaşı attı. Map güzel. Prokhorovka. Bakalım neler olacak. Biraz görüntüyü hızlandırayım. Karşı taraftan geçişi spotlamaya çalışıyorum. Kaplı optimde var ama kimseye gösteremedim maalesef. Bizim 50-120 biraz kaşınıyor. Çarfutur gözüktü bu arada. Vuruşum yok maalesef. Şöyle bir bakalım. Takım arkadaşım tepeye çıkarken 700 canını bıraktı. 50-120 eridi. Bildiğiniz üzere 907'nin top eğimi olmadığı için arkadaşlar vuruş yapamıyorum VZ'ye. Tepede 430 gözüktü. Vuruş yapmaya çalışacaktım ki kaçtı. Bildiğiniz üzere yeni güncelleme ile birlikte arkadaşlar bu tepe hattında çukurlar oluşturdular. Çok net bir çukur oluşturdular. Oraya vuruş çok zor oluyor. Konvey gözüktü. Ona atışımı yaptım. Ve öldü. İkinci mermimi yükleyemeden öldü. Tel5A'nın yanından sekti saçma bir şekilde. E5'in yanından nereye gitti o mermi lan? İşte bu RNG arkadaşlar çok saçma bir şey cidden. Adamın yanından mermi delmiyor. E5'e atışlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu arada 430'u biraz kaşınıyor. Olu orta dolanıyor tepede. Gaza gelmiş biraz. Ona atışlarımı yapıyorum. Onun da yanından sekti. Ve son vuruş 50-120 kilini aldı. 430 gözüktü. 293. Çukura mı girdi lan o? Aynen. E5'te arkadaşlar bu arada E5'in olduğu yer çukur. Yeni güncelleme ile birlikte orayı da çukurlaştırdılar. Maalesef. O mermi nereye gitti ya? Spot dedim. Hemen geri kaçıyorum. Hala full canlıyız. 2-1 öndeyiz.
430 gözüküyor gibi oldu ama kaçırdık. Geç fark ettim. 3-2 geri düştük. Bu arada arkadaşlar farkındaysanız haritanın sol tarafında kimse yok neredeyse. Yani rakipte açılan yok zaten. Bizim hafif tankta bayağı başarılı bir spot veriyor. Helal olsun kendisine. Bizim takımı spotluyor galiba. Bu harita tamamıyla spot haritası. Hafif tank çok önemli. Jagdtiger spot yedi. Ona vuruş yapabilmek için yaklaşacaktım ki tam tepeden rush geldiğini görüyorum ve duruyorum arkadaşlar. L5A'ya vuruşumu yaptım. İkinci vuruşumu yaptım ve yaktım. Maalesef söndürdü. O mermi nereye gitti ya? 55A'ya vuruşumu yapmaya devam ediyorum. Bu arada E5'e döndüm arkadaşlar. Daha kritik bir tank olduğunu düşündüğüm için ona atış yaptım. Paletli demeç attım. Ve son vuruşunu da yaparak onu da öldürdüm. 430'a vuruşumu yapmaya devam ediyorum. O da saçma bir şekilde ıska gitti. Paletli demeç attım. Bu da şanslı tamamıyla. Kilini CS69 aldı. Attığım ıska mermiler arkadaşlar neredeyse 2K'ya yakın demeç ediyor farkındaysanız. VZ son vuruşa düştü. Evet, onu da yapıp VZ'yi öldürüyorum. Savaş 7-5 öndeyiz. Haritanın sağ tarafını temizledik. Ben de arkadaşlar A6 hattından adamların arkasına sızmayı deneyeceğim. Çünkü şu anda takımda farkındaysanız spotçu yok. Bende de kaplı optik olduğu için spot yapmayı deneyeceğim. Aradan ML3 ML5'i görüyorum. Şanslı bir atış oldu biraz. 5.5K damage, 500 spot. Arka hatta doğru geçiyorum ve bilerek en arkadan geçmedim arkadaşlar. Çünkü bu tarafa atlayacaktım. Sağ tarafa atlasam ilerlemem mümkün değildi. Şimdi bir hat daha öne atlayacağım. Taret zırhıma güvenerek orada taretimi göstererek spot yapmayı deneyeceğim.
Spotumun kalkmasını bekliyorum bu arada. Ve T49 gözüktü. FV, Jagdtiger. Herkesi spotladım arkadaşlar neredeyse. Vurun lan. Bu arada rakip takımda da biraz mallık var. Şu an olduğum yerde beni kevgire çevirmeleri lazım normalde ama atış bile yemiyorum. Sağ klik yaptım FV'ye. Güzel bir atış. Bu arada normal mermim bitti. Artık altın sıkmak zorundayım. 4005 bize bakıyor. Ve öldü. T30'dan atış yedim. Bizim Badger biraz gerizekalı. Lan ondan nasıl altın mermi sekiyor? Biraz risk aldım arkadaşlar burada. Çıkıp vuruş yapıyorum. Adamlar da bana yükseliyor. Ama vuran yok. İstör'de palet attım. Palette kalsın orada. Top eğimi olmadığı için bana vuramasın diye. Evet, İstör'ü de öldürdük. T30 basıyor. Skoda telli atış yapıyor. Çok ortada kaldım. Son bir vuruşluk canım var. E3'ü spotladım tekrardan. Ama vuruş gelmiyor. E3'ün yana dönük atışımı yaptım. Bu arada Skoda bana dönük. E3 de bana döndü ve beni öldürdü arkadaşlar. 5600 damage, 6150 spot bu görünen. Bir de görünmeyeni var arkadaşlar bunun. Görünmeyenle birlikte damage aynı, yalnız spot damage'de biraz farklılık var. 6.5K olması gerekiyor. Gayet güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.